Michael Jackson Hollywood üzerine, güzellik maskeye dönüştüğünde. Merhaba arkadaşlar. Videoda, görünüş kültünü, toplum baskısını ve kendi benzersizliğinizi kabul etmenin, ideal için bitmek bilmeyen yarıştan neden daha önemli olduğunu tartışıyoruz. Başlamadan önce, beğenin, kanala abone olun ve izlenimlerinizi bırakın, burada birçok akıllıca ve faydalı şey öğreneceksiniz. Güzellik bir illüzyona dönüştüğünde veya gerçek değerin bir kopya değil, kendiniz olmak olduğu veya estetik ameliyatının bizi neden daha mutlu etmedi. Hollywood her zaman ışıltı ve ihtişamın simgesi olmuştur. Ama Michael Jackson ironik bir şekilde şöyle demişti, Hollywood'da estetik ameliyat geçiren tüm sakinler şehri terk etseydi, geriye kimse kalmazdı. Bu ifade alay konusu değil, sorunla ilgili, insanlar çoğu zaman kendilerini kabul etmek yerine kusurlarını gizlemeye çalışıyorlar. Mükemmellik yanılsamasının peşinde koşarken bireyselliğimizi kaybetme riskiyle karşı karşıyayız. Hollywood, görünüşün içsellikten daha değerli görüldüğü bir toplumun yansımasıdır. Ama gerçek şu ki, bizi güzel kılan şey benzersizliktir. Güzellik, bir kopya olmak değildir, başkasının modeli olmak, ama kendin olmak. Kanala abone olun ve içimizdeki benzersiz olanı takdir etmeyi öğrenelim.